Manşete hoş geldiniz. Bir kadın sanatçı tutuklandı. Bir önceki yayında da bahsetmiştik ki zaten 2 gündür Türkiye'nin ana gündemi Gülşen. Bir sahne şovunda 4 ay önce söylediği İmam Hatip'te okumuş daha önce kendisi, sapıklığı oradan geliyor lafı üzerine jet bir soruşturma açıldı, jet gözaltı ve jet tutuklama geldi. Ve geceyi kadın cezaevinde geçirdi. Muhakkak yarın öbür gün bu dönem konuşulurken, anlatılırken, ele alınırken mühim bir köşe taşı olarak yer alacak bu tutuklama. Ne ilk ne son. 10-12 yıldır adım adım gelen, yaşanan, içinden geçtiğimiz sürecin son örneği. Özellikle sosyal ağlarda, entelektüel çevrelerde, sol çevrelerde büyük bir öfkeye, kolektif bir öfkeye yol açtı. Ve ya Gülşen'in sözlerine katılmıyorum ama Gülşen'in sözlerini kabul etmek çok mümkün değil ama filan gibi başlayan, ardından da gözaltı sürecini veya tutuklanma veya linç sürecini eleştiren tweetler veya görüşler bile hışma uğradı. Hayır ama diyemezsiniz, fakat diyemezsiniz, bunu telin edeceksiniz, etmiyorsanız amalı fakatlı cümle kurmayın diye. Yani bu kolektif öfkenin büyüklüğünü göstermesi açısından önemli. Onun için örnek verdim. Ayrıca insanlar da bulundukları pozisyon itibariyle kendi kitleleri veya kendilerini takip edenler itibariyle de böyle bir şerh düşmeyi tercih ediyorlar. Siyasetçisi, sanatçısı, öbürü beriki. Fakat çok cılız geldi tepkiler. Yani amalı fakatlı tepkiler bile çok azdı. Yani keşke sosyal ağlarda veya genel olarak insanların yarısı direkt lanetlese, kalan yarısı da amalı lanetlese. Hayır, öyle değil. Çok küçük bir grup itiraz etti. Bu küçük grubun bir bölümü amalı itiraz etti. Bir bölümü de doğrudan itiraz etti. Fikir hürriyeti dedi. İşte beğenmediğiniz fikirlere saygı duyacaksınız vesaire. Tabii şu da var. Oralara girmeyeceğim. Kabilecilik var. Başka kabileden veya başka mahalleden benzer durumlar başına gelmiş olan insanlara benzer bir anlayış gösterildi mi? Onu da göremiyoruz. Nice aydın, sanatçı, yazar, siyasetçi cezaevine girip çıktı, yıllarca yattı. Hala içeride olanlar var.
Onlardan esirgenen bir tutum söz konusu belli mahalleler itibariyle. Türkiye'deki bu kabilecilik kısa orta vadede değişmeyecek. Yakın vadede çok fazla bu konuda umudum yok. Gülşen olayına biraz daha yaklaştığımızda elbette diğer hadiselerden ayrılan tarafı var ki bu tamamen Gülşen'in profiliyle ve karakteristiğiyle alakalı bir konu. Bir kere yeni bir sanatçı değil. Görüntüsüne bakıldığında, fotoğraflarına bakıldığında hani 20'lerinin sonunda 30'larının başında gibi bir imajı var ama öyle değil. 46 yaşında, 1976 doğumlu. Ben ilk çıktığı zamanı hatırlıyorum. 90'lı yıllarda o Türkçe pop'un patladığı furyada Gülşen de çıkmıştı. Klipleri bütün kanallarda dönüyordu. İşte Yonca Evcimikli, Tayfunlu, Burak Kutlu, ardından Tarkan vesaire. Onlarca sanatçı çıkmış. %90-95'i de dökülmüştü 90'lardan sonra. Çok azı suyun üstünde kaldı. Onlardan biri de Gülşen. Sonraki dönemde Reha Muhtar'la bir gönül ilişkisi vardı, onu hatırlıyorum ama çok da fazla magazin malzemesi olmadı. Türkiye hakkında bir fikri var. Bir siyasal ve sosyolojik bir kültürü var. Dolayısıyla hangi ülkede yaşadığını, ülkenin sinir uçlarını, dengelerini bilen, bilebilen durumda. Hem yaşı itibariyle hem de tecrübesi itibariyle. Ozan Çolakoğlu ile evli, 5 yaşında bir kızı olduğu ifade ediliyor. Ozan Çolakoğlu da müzisyen. Gülşen yakın zamana kadar çok fazla adından söz ettirmezken son 1-1,5 yıldır adından söz ettirmeye başladı. Hele kutuplaşmanın nirvana yaptığı şu günlerde sahne şovlarıyla, demeçleriyle, işte LGBT desteği vesaire gibi ve gelen tepkilere rağmen bunda ısrar etmesiyle. Yani meydan okuyan tavrı, dik duruşlu tavrı ve gelen tepkiler beni yıldıramaz, bildiğim yolda yürüyeceğim tavrı. Ondan dolayı profil olarak ayrılıyor. Ne dedi ve sonrasında ne oldu? Ona bakarak yürüyelim. Bunu söyledi 4 ay önceki bir sahne şovunda. Dünkü yayında da bu grafiği ekrana getirmiştim ama bundan sonraki grafikler bugüne özel olacak. İmam Hatip'te okumuş daha önce kendisi, sapıklığı oradan geliyor. Fikir hürriyeti içerisinde de değerlendirilebilir. Ayrımcılık olarak da değerlendirilebilir ya da buna cevap verirsin vesaire. Ama sen içeri attığında bu kişiyi konuşamaz, kendini savunamaz hale getiriyorsun ve fikirleriyle mücadele edilemiyor. Hayır sen doğru düşünmüyorsun, bak o konuda yanılıyorsun falan denilemiyor. Dolayısıyla bir insanı siz cezaevine attığınızda o işi kesmiş oluyorsunuz. Yani fikri mücadelenin önünü kesmiş, tartışmanın önünü almış oluyorsunuz. O açıdan bu da bir anlamda toplumsal yapıyı baltalıyor.
Tıpkı içerideki pek çokları gibi, pek çoklarının kendini savunamaz hali gibi ve içeride pek çokları kendini savunamazken hala onlara da bir sürü laflar söyleniyor, kendini savunamayacak insanlara. Bu noktada Gülşen şu anda içeride bir cezaevi hücresinde, dolayısıyla onunla ilgili konuşurken de bu konuda daha titiz ve dikkatli olmak icap ediyor. Özür diledi. Uzun yıllardır birlikte çalıştığım çalışma arkadaşlarımla iş ve çalışma ortamında yapmış olduğum bir espri, toplumu kutuplaştırmayı hedefleyen kimseler tarafından öne çıkarak yayımlanmıştır. Sözlerimin ülkemizdeki kutuplaştırmayı hedefleyen kötü niyetli kimselere malzeme vermiş olmasından üzgünüm. İnandığım özgürlüğü savunurken eleştirdiğim radikal uca kendimin savrulduğunu görüyorum. Videodaki söylemimden rahatsızlık duyan ve incinen herkesten özür diliyorum. Daha başka bir dil bulmalıydım, bulacağım diyor. Bir müzisyen arkadaşıyla bir şakalaşma, onunla arasındaki bir mesele olduğunu söylüyor bu konunun. Fakat bu ve buna benzer bir savunmayı ifadesinde de dile getirmesine rağmen tutuklanmasına engel olamadı. Ne avukatı ne kendisinin ifadesi. İşte burada adliyede götürülürken görülüyor. Bu da cezaevine götürülürken polis aracının içinde arka koltukta iki kadın polisin arasında otururken görülüyor. Evet. Dediğim gibi 10-12 yıldır devam eden kutuplaşma, kutuplaştırma sürecinin son halkası oldu Gülşen. Ne ilk ne son. Mahalledeki öfkeyi anlıyorum. Türkiye mahallelerindeki kafa karışıklığını da anlıyorum. Fakat bunu anlıyor olmak, bunu anlatmaya veya bunu yorumlamaya çalışmak durumu çözmüyor. Sadece naklediyoruz. Tarihe kayıt düşüyoruz. Sözcü gazetesi adaletin iki yüzü, bu suçsa bu değil mi diye soruyor. Bir tarafta Gülşen'in sözü, öbür tarafta ilahiyatçı Sifil'in, hep Gülşen'le karşılaştırılırken verilen örnek bu oldu. Namaz kılmayan çağrılır, tekdir edilir, dövülür, devam ederse öldürülebilir. Yani namaz kılmayanı çağırın, ikaz edin, uyarın, neyse sarsın onu şiddetli bir şekilde ve devam ederse öldürülebilir fetvası veya düşüncesi neyse. Evet. Tabii burada tek taraflı bir durum söz konusu. Adaletin iki yüzü derken bir taraf ki Cumhurbaşkanı'nın şu sözü de çok dolaşımdaydı. Gezicilere, gezi eylemine iştirak edenlere sürtük dedi. Sen orada bir grubu şeytanlaştırabiliyorsun, bir gruba hakaret edebiliyorsun, o grubun düşüncelerini, fikirlerini, eylemini hiçe sayabiliyorsun. Sen ve adamlarının bu ve benzeri bütün lafları, sözleri, eylemleri her neyse serbestçe dolaşıyor. Kimsenin başına bir iş gelmiyor ama diğer cepheden bir laf edildiğinde Sen mağdur oluyorsun ve diğer cephe halkı işte kin, düşmanlığa tahrik ve aşağılamadan dolayı gözaltına alınıyor, tutuklanıyor. Peki öbürü halkı kin, düşmanlığa tahrik veya aşağılama suçunu işlemiyor mu? Cumhurbaşkanı işlemedi mi bu suçu? Defalarca işledi. En tepede ondan başlıyor zaten. Fakat işte bu manşetler hep atılıyor. Atılmaya devam edilecek. Durumu hallediyor mu? Soru işareti. Gülşen'e gerici tutuklama başlığını atmış Cumhuriyet. Doğru değil. Ama o da öyle bakıyor. Onun zaviyesinden o öyle görülüyor. Her şeyi irtica penceresinden görüyor. 70'lerin 80'lerin Cumhuriyeti böyleydi. Sonra biraz toparlanır gibi oldu. Sonra gene aynı kendi eski ayarlarına döndü. Küstah dile büyük tepki diyor. Sabah hemen logosunun yanında verdiği haberde alkışlıyorlar. Yazarlar da alkışlıyor. Fay hatlarımıza dinamit koyma başlıklı bir yazı yazmış Yüksel Aytuğ mesela. Akit daha doğrudan ve küfrederek çıkmış ki zaten Akit dili bozuk, fikri işte bir fikri var mı? Sağa sola küfreden, çatan, çemkiren bir gazete. Alkışlıyor tabii yani. Haddini bildireceksiniz. Milli Gazete, Saadet Partisi'nin yayın organı, Millet İttifakı altılı masadan biri Temel Karamollaoğlu, bir koltukta da o oturuyor. Sapkın hadsizleşti filan falan. Tutuklanıp cezaevine gönderildi. Alkışlıyorlar kararı. Evet. Bir de şu oldu. Yani son 10 senenin, 12 senenin büyük hastalığı. Senin gibi düşünmeyeni at içeri. Bunu kabul etmeyenler, buna karşı çıkanlar, bunu hazmetmeyenler, buna itiraz edenler de sesini çıkaramıyor. Yani Gülşen tutuklanmasın, Gülşen tahliye edilsin, Gülşen fikrini ifade etti. Yani bu işin cezası bu değil falan da diyemiyor. Niye? Mahallede taşlanırım korkusu. Bir iki tweet atarız, bir iki laf söyleriz. Ondan sonra kendi cemaatimin hışmına uğrarım korkusu, endişesi. Tabii daha korkunç olan, daha feci olan canını sıkan herkesi içeri atmak. Hürriyetinden etmek. Ne zaman vadesi dolacağı belli olmayan bir sürece sokmak. Bir dört duvarın arasına göndermek. Sonra da kalkıp diyorlar ki işte siyasi suçlar ayrı, öbürü ayrı, fikir hürriyeti, işte efendim biz demokrasiyi savunuyoruz, insan hakkı ihlallerinin karşısındayız falan ama buradan başlıyor olay. Olay buradan başlıyor. Sadece dillerinde yani.
Erdinç Yayman paylaşmış, Sedef Kabaş'ın soruşturmasını yürüten iddianamede 11 yıl hapis isteyen savcı Türkşat Kunhan Uçuk, 2018 mezunu. Mezun olur olmaz savcılık sınavını geçmiş. Stajı biter bitmez önce Osmaniye'ye, 6 gün sonra da İstanbul'a atanmış. Savcılık kariyerinin henüz 4. ayında. Sadece, yani bu adamın kim olduğunun bir önemi yok. Tıfıl olması, şu bu falan tecrübesi, bunların hiçbir önemi yok. Aynı adama gönderiyorlar çünkü merkezden tutuklama emri geldiği için. O da talimatı uyguluyor. Aynı adamın tutuklanmasını istediği Sedef Kabaş 49 gün sonra kurtulmuştu, hürriyetine kavuşmuştu. Savcıların derhal harekete geçtiği isimlere bakın. Sezen Aksu, Sedef Kabaş, Gülşen demiş. Ne desin? Yavuz Baydar mühim bir konuya dikkat çekiyor. Diyor ki 20 Mayıs 2021'de HSK üyelikleri için CHP ve İYİ Parti iktidarla pazarlık yapmış, anlaşmıştı. Bu pazarlığa HDP katılmamış ve dışlanmıştı. Bu kararları üreten HSK işte böyle bir zihniyetin temsilcisi ve bu rezaletin de mazereti yok maalesef diyor Yavuz Baydar. Haksız mı? Bugün Gülşen'i tutuklatan, cezaevine gönderen kararın altında imzası olması gerekmiyor CHP'nin, İYİ Parti'nin, muhalefetin. Saadet Partisi'nin yayın organı alkışlıyor zaten kararı. Onu hiç saymıyorum bile. Ama bu eylemle, bu işbirliğiyle doğrudan olmasa bile dolaylı olarak bu işin altındasınız. Yani Türkiye'de böyle bir muhalefet sorunu var. Ya işte biz muhalefetiz, muhalefetin hiçbir yetkisi yok ki. Hayır. Kurulların içindesiniz. RTÜK'e üye gönderiyorsunuz, HSK'ya üye gönderiyorsunuz, savaş tezkeresi geldiğinde onaylıyorsunuz. Ondan sonra niye geliyor bu şehit cenazeleri? Hukuk bitti. Gülşen tutuklandı, hukuk bitti. Gülşen tutuklandı, hukuk bittiyse yarın öbür gün HSK konusunda bir sonraki aşamada şey yaparsınız. Yani her canlarını sıkan şeyde hukuk bitti diyorlar. Sonra da gidiyorlar iktidarla parlamentoda al gülüm ver gülüm üyelikler paylaştırılıyor. AKP ile anlaşıyorlar. Ve tuhaf olan kendi kamuoyları, kendi mahalleleri, kabileleri bile bundan bir haber veya önemsemiyor, üzerinde durmuyor. Bir önceki yayında anlatmıştım. Tekrar etmeyeceğim. Ekrem İmamoğlu İstanbul Etiler Polis Evi arazisi üzerinde yükselen rezidans kuleleriyle ilgili ruhsatı iptal ettiği için alkışlanıyor şimdi, değil mi? Halbuki aynı Ekrem İmamoğlu geçen yıl İBB'nin, İstanbul Büyükşehir'in hissesini Hasan Yeşildağ'a devretti. Hasan Yeşildağ kim? Erdoğan'ın oradaki muhtemedi, Yapı ve Yapı AŞ. Bundan dolayı Ekrem İmamoğlu bu bilindiği halde sorgulanmıyor. İş tutuyorsun işte iktidarla.
Harun Tekin en güzel mesajlardan biri, dayattıkları gibi olmadığı, giyinmediği, konuşmadığı için bugün bir kadın sanatçı tutuklandı diyor. Ki KJ'de bana ilham veren de Harun Tekin'in bu tweet'i oldu. Bugün bir kadın sanatçı tutuklandı. Evet. O arada tabii Sedat Peker'in tweetleri, açıklamaları güme gitti gibi bir durum var. Sedat Peker de hemen durumu ele almış. Deli Çavuş hesabı üzerinden atıyor tweetlerini biliyorsunuz. Cephanenizi idareli kullanın diyor. Çünkü bende bir oda dolusu evrak ve ses kaydı var. Sedat Peker bu tweetleriyle son derece, yani seçime doğru yapacağı yayınlarda muazzam bir iddia ortaya koyuyor ve oluşturduğu beklentiyi körüklüyor. Böyle bu videolar yayınlanırsa veya yayınlanmazsa bilmiyorum. Fakat bu kadar bir beklenti oluşturunca ve bu kadar reklamı yapılınca bu seçime 2 ay kala açık yayınlanacak videoların akla da ister istemez bu videolar yayınlanacak mı? Ya da arkada başka bir pazarlık mı dönüyor sorusu düşüyor. Ayrıca siz bir şey yayınlayacaksanız yayınlarsınız. Geliyor, gelmekte olan, işte bak Tayyip Ağa seni zor duruma sokacağım, Hasan Yeşildağ, Soylu filan, sırada bak daha ne bombalar var. Bir oda dolusu evrak ve ses kaydı var, geliyor falan dediğinizde karşı taraf devlet imkanlarıyla yürüyor. İşte bak hemen senin evine çöktü. Başka yapacakları şeyler de var. Daha evvel de adamlarını toplamıştı bilmem ne. Karşı taraf da ona göre bir şey yapacak. Ya da seni susturacak veya senin konuşmaman için tedbir alacak. Yaşadığın ülkeyle irtibata geçecek vesaire. Veya sen yayınladım, yayınlıyorum, yayınlayacağım diyerek bir pazarlığı mı sıcak tutmaya veya pazarlıkta bir pozisyon almaya mı çalışıyorsun? Bunlar da akla gelen sorular. Ses kayıtlarını WhatsApp yazışmalarınızdaki skandalları yayınladığımda şarkıcı Gülşen olayından daha ciddi şeyler bulmanız gerekecek diyor. Gündemi değiştirdiniz, ben konuşulmuyorum ama konuşulacağım diyor. Çok büyük vaatler bunlar. Bekleyip göreceğiz birkaç ay neticede. Dönelim. Dünya gerçekten iyi bir yere gitmiyor. Sonuna kadar direneceğiz demiş Zelenski. Rusya ile hiçbir pazarlık olmaz demiş. Bu arada Kiev'de ele geçen Rus tankları sergilenmiş vesaire. Dünya iyi bir yere gitmiyor. Tam da bu ortamda Türkiye bambaşka şeylerle uğraşıyor, görüyorsunuz. Bolluk bitti demiş Fransa Başkanı Macron. Bu sözler Fransızları öfkelendirmiş. Evet öyle, Avrupa'da da öyle, pek çok yerde de öyle. Bolluk bitti ve artık iki haneli enflasyon dönemi var.
Türkiye de esasen tedirgin olmalı. Dünya Gazetesi'nin manşetiydi. Amerika'dan gelen yaptırım uyarısı tedirginlik yarattı. TÜSİAD'a gönderilen mektupta Türk şirketlerine yönelik Ruslarla çalışmayan çağrısı iş dünyasında endişeye yol açtı diyor. Şimdi ne olacak? Amerika'dan böyle bir yaptırım uyarısı geldiyse bildiğinizi okuyun siz devam edin falan. TÜSİAD bak falan diye böyle ayar vermeye çalışanlar var. Bu meseleler çok fazla öyle değil. Yani bir yaptırım söz konusu olduğunda şirketlerin bütün faaliyetlerinin dondurulması, yani sadece Rusya ile ticaret yapar duruma gelirsin. Diğer hiçbir ülkeyle ithalat, ihracat yapamazsın. Seyahat bile edemezsin. Mal varlıkların dondurulabilir. Türk bankalarına yaptırımlar uygulanır vesaire. Bu işi bunlar kolay zannediyorlar yani. O arada başkan demiş ki enflasyonun sosyal etkilerini sınırlandırdık. Nasıl oluyor ki bu? %100, %200 enflasyon varsa o kadar ücret artışı vermen gerekiyor. Verdin mi peki? Bu ancak öyle sınırlandırılabilir. Hayat pahalılığıyla bu şekilde mücadele edersin. Enflasyon neyse enflasyona ezdirmemek için aynı oranda zam verirsin ve dolayısıyla insanlar için hayat pahalanmamış olur. Bunu yapıyor mu hükümet? Geçeceksiniz. Atina Meriç'te tüm sınıra duvar örecek diyor. Yunanistan'da Savunma Dışişleri Konseyi 212 kilometre uzunluğundaki Türk-Yunan sınırı boyunca duvar inşa edilmesini kararlaştırdı diyor. Zaten bir duvar vardı, ona tamamlanacak yani. Bunu şöyle de yorumlamak lazım. Batı'yla Türkiye sınırlı diğer başka tedbirlerle de birlikte özellikle Orta Doğu, Asya, Afrika'ya bir duvar örülüyor. Çünkü dünyada ciddi bir enerji krizi, su krizi, bir ekonomik kıtlık, kuraklık neyse buna bağlı nedenler. Irak'ta ciddi bir kuraklık söz konusu. Pek çok ülkede insanlar artık ekmek bulamaz halde. Öyle olunca da ekonomik göçler söz konusu. Ekonomik göçleri tetiklemesi bunun söz konusu. Halihazırda oluyor zaten. Ondan dolayı Batı, Avrupa artık Orta Doğu'yla, Türkiye'yle, Afrika'yla arasına duvarlar örüyor. Bu konuda daha sert tedbirlerin alındığını göreceksiniz. Vize meselesi de böyle bir şey. Aman işte bizim vize başvurularımız 6 ay, 8 ay, 1 yıl sonuçlanmıyor falan. 6 ay, 8 ay sonra sonuçlanan vize başvurularını belki mumla arayacaksınız ileride. Evet. Gülşen olayından sonra bu genel dünya meselelerine de küçük bir parantez açıp bu haftaki manşet yayınlarını noktalıyoruz. İyi hafta sonları. Pazartesi tekrar görüşmek umuduyla efendim.